Çok özellikle Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ve bu güzel bir oyunun maçı. Bunu kazanırsam güzel olacak. Görevler yapıyordum. Sana geldim. Aşamalı. Tabii ki eğer zannettiğin şey değil. Şu an ortayı biz ele geçirdik. Bunun niye ikili canı gidiyor? Hasar alanların canı gidiyor mu ki? Aa, ana o kötüymüş. Bu nasıl bir harita? Niye böyle bir harita var oyunda? Sen bir git kardeşim. Şu an hiç kimseye yer kaptırmıyoruz. Ah! Hayır, Bibi ortaya girdi. Hepimizi öldürecek şimdi. Aynen gelme. Abi tam da kazanıyorduk. Olacak iş değil. Gir ortaya, gir gir gir. Son anda. Evet, aşamalı ödülümüz geldi. Açıyorum. İçinde hiç bok çıkmadı. Evet, devam ediyorum. 100 kredi. Bunları şey tabii ki de. Ha, efsanevi geldi. Hiçbir şey gelmeyecek ama olsun. Fang mi? Fang geldi. Abi Fang geldi. Bu ne güzel iş. Çok güzel iş oldu. Ben bunu bir 6 seviye yaparım. Tamam. Sonra geliştiririz. Çok da gerek yok. Abi çok iyi oldu. Bence iyi oldu baya. Evet. Burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.